Güçleniyor. Atama bekleyen öğretmen adayları için de bir umut var. Şubat ve Ağustos aylarında 17 bin öğretmenin ataması yapılacak. Kadrosu Milli Eğitim Bakanlığı'nda olup da başka kurumlarda geçici görevle çalışan öğretmenler de geri çağrıldı.
2012 yılında 29 bin yeni memur alınması kararı verildi. Bu vesileyle Şubat ve Ağustos aylarında öğretmen alımlarını gerçekleştireceğimizin müjdesini vermek istiyorum.
Başbakan Erdoğan atama bekleyen öğretmenleri umutlandırdı. 2012 bütçesinde gerekli düzenlemeler yapıldı. 29 bin memur alınacak, 17 bin öğretmen olacak dedi. Şubat'ta atanamayan öğretmenler için yaz dönemini işaret etti.
Ancak esas alımları Şubat ayından ziyade Ağustos ayında gerçekleştireceğiz.
Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer ise öğretmen açığını kapatmak üzere yeni bir hamle yapıyor. Kadrosu bakanlıkta olan ancak çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan 70 bin öğretmeni geri çağırıyor. Ömer Dinçer bulundukları kurumlarda kalmakta ısrar eden öğretmenlere kadronuzu boşaltın çağrısı yaptı. Ömer Dinçer öğretmenlerden danışman almak isteyen milletvekillerinin bu taleplerini de geri çevirdi. Dinçer sorunu Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek'le de paylaştı.